Akçabey köyüne giriyorum arkadaşlar şimdi. Gelmişken burayı da bir ziyaret edelim. Artık e, kameramın da son anları. E, şarj nerede biter onu da bilmiyorum. Köyü görebilecek miyim vallahi onu da bilmiyorum. Bakalım. Gerçi geldik herhalde köye. Dereköy Mahallesi. Arkadaşlar şu karşıda gördüğünüz Yazıcık. Ee, ben yolu değiştirdim. Yazıcık yolunu bıraktım. Akçabey yoluna girdim. Şimdi Akçabey'de gezip öyle devam edeceğiz. Ama manzarası güzelmiş. Güzel manzara var buralarda. Güzel. Şöyle devam edelim. Köyü dışarıdan size şöyle göstereyim. Hani ee, görmedik demeyin. Sadece motosikletle girmişsin çıkmışsın demeyin. Şöyle köyü göstereyim ben size arkadaşlar. Cami. Camiyi görüyorsunuz. Şöyle bir devam edelim bakalım. Akçabey'den evler var. Bakın burada görüyorsunuz Akçabey evlerini. Şöyle çekeyim ben size.
Şöyle. Şöyle. Tekrar gidelim. Hani insanlar da çekiniyor, acaba bu neye gelmiş, ne çekiyor kamerayla falan. Onun için ben de çekinerekten video çekiyorum. Böyle şöyle güzel bir ev. Evler güzel. Şöyle arkadaşlar. Ve camisi. Hareket etmeyelim. Bir namaz kılalım, gidelim ondan sonra. Burada güzel evler var. Dönelim buradan. Akçabey diye şöyle köy meydanına. Köy meydanına doğru bir çekim yapayım şöyle. Şöyle evlerimiz var arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Ee, Akçabey köyü burası arkadaşlar. Sık sık tekrarlayalım ki devreye inince ya burası hangi köydü demeyelim. İleride de saman, eski bir samanlıklı beyaz bir evimiz var. Devam edelim. Evin güzelliğine bakın arkadaşlar. Eve bakın.
Dur gitme. Gitme. Motorun azizliğine uğruyorum arkadaşlar. Fotoğraf alacağım.